Moleküler alerji testi sütün içindeki bileşenlere karşı alerji konusunda bilgi vermektedir. Bu bileşenler bize çapraz reaksiyonlar ve fırınlamayla inek sütü alınıp alınmayacağı konusunda bilgi vermektedir. Özellikle dana etine karşı çapraz reaksiyon olup olmadığı konusunda bilgi sağlaması bakımından önemlidir. Özellikle çoklu gıda alerjilerinde çok daha fazla besine karşı alerji konusunda bilgi vermektedir. Aynı zamanda fırınlamayla besini tüketebileceğimiz konusunda bilgi verdiği için diyete daha erken inek sütünün eklenebilmesini sağlaması bakımından faydalı olacaktır. Sonuç olarak inek sütü alerjisinde moleküler alerji testi süt içindeki bileşenlere karşı alerji tespit etmede, fırınlamaya hassasiyet konusunda bilgi vermede, bileşenlere karşı çapraz reaksiyon konusunda bilgi vermede ve inek sütü dışında başka gıdalara karşı alerji olup olmadığı konusunda bilgi vermesi bakımından faydalı olacaktır.